Sağ ol aslanım. Savcım, adresi bulduk.
Nerede?
Kilyos'taymış evi.
Hadi.
Başsavcım geliyor musunuz?
Rıdvan, şu arama kararını hazırlat hemen yolla. Arama kararı yolla Eren.
Anlaşıldı başsavcım.
İsmi neymiş?
Haluk Yıldırım. Tanıyor musunuz savcım?
Babamın patronu.
Ah Metin, gel otur. Nimet Hanım sana da bir kahve getirsin.
Yok Haluk Bey, benim kahveyle pek aram yok. Bugün dışarıya çıkar mıyız?
Ee, şirkete bir gideceğiz illaki. Metin, bu iş sana tenzili rütbe gibi geliyordur şimdi. Devlet terbiyesi almış saygılı bir insansın. Seni yormuyoruz, gücendirmiyoruz inşallah. Ben insanlara zor güvenirim Metin. Çok zor. Ama güvendiğimin de kıymeti çok büyük olur bende. Kimi işe başlattıysam hepsi benden emekli oldular çok şükür.
Doğrudur.
Sana da güvenlik dedik, sonra da yükü artırdık. Ben iş tanımı, manımı o işlerden anlamam. Eğer iş ağır geliyorsa haberim olsun. Sana daha çok kıymet veririm derken kıymetsiz davranırız. Bilmeden kırarız. Bu denge zor iş Metin. Hiç çekinmeden gel, benimle konuş.
Estağfurullah Haluk Bey. Sizin için nasıl daha yararlı olacaksam öyle olsun. Eğer siz benden mutluysanız ben de mutlu olurum. Bu bana yeter.
Hey gidi. Bunu beraber almıştık Prag'dan. Dün gibi. Ya ne sıra beklemiştim bunu almak için o yağmurda sırf sen sevdin diye. Geçen geldiğimde yoktu attın sandım ama.
Hı hı.
Toparlanır toparlanmaz kendime bir yer bulacağım söz. Hastaneye giden herkes az çok hasta çıkar zaten. İyiyim. Her yerde idare ederim ben. Sen ne olur benim için düzenini bozma.
Sonra konuşuruz bunları. Yukarıda merdivenin sonunda küçük bir oda var. Orası senin. Bence git dinlen biraz. Doktorun söylediklerini de kale al. Her şeyi biliyor olamazsın. Ayrıca şunları da yıka. Oranın pisliğini bu evde istemiyorum. Tabii üstündekileri de.
Tamam Metin. Tamam da başka ne giyeceğim? Hiçbir şeyim yok ki.
Depoda bir şeyler var. Atılsın diye hazırladığım koliyi nakliyeciler yanlışlıkla buraya getirmişler. İçinden senin de eşyaların çıktı.
Evim evim, güzel evim. Hep senin yüzünden ahmak herif.
Ya bu iyi niyet zammı da yeni çıktı herhalde. Bütün ev sahiplerinin dilinde. Bilseydim. Ben de daha evi yeni verdim kiraya. Neyse ya tamam. Ararız sorarız. Sana da bir tane vicdanlı ev sahibi buluruz. İnşallah. Efendim kızım.
Deden içiyor çorbasını. Haber ver demiştin ya.
Peki nasıl? Daha iyice mi?
İkinci tabağın içtiğine göre bence daha iyi.
Tamam kızım. Teşekkür ederim. Bir şey olursa haber ver bana. Tamam?
Tamam, ben dedemi yalnız bırakmam zaten. Merak etme.
Baban mı?
Hı hı.
Beni mi sordu?
Merak etmiş seni.
<laughs>
Başka bir şey ister misin dede? Tamam.
Metin, ne nümayiş?
Hiçbir fikrim yok Haluk Bey.
Oğlum?
Cinayet şüphesiyle torununuz Burak Yıldırım'ı arıyoruz.
Anlamadım.
Kuyudaki cesetlerin failinin ne olduğunu düşünüyoruz. Torununuz Burak Yıldırım burada mı?
Ah buyurun, ne dediniz?
Beyefendi, torununuz burada mı?
Hayır, burada değil.
Biz yine de müsaadenizle bir bakacağız.
Ne münasebet efendim. Benim torunum kimsenin kılına bile dokunmaz. Tertemiz bir sicili var onun.
Beyefendi, arama kararı burada. Lütfen zorluk çıkarmayın. Bırakın işimizi yapalım. Hadi arkadaşlar.
Tamam peki. Ama gereksiz yere yorulursunuz. Metin, sen de arkadaşlara yardımcı ol. Yol göster.
Siz geçin, ben geliyorum.
Eren, oğlum emin misiniz?
Abi. Vallahi şüpheli görünüyor amirim. Ceylin'i ve diğerlerini bulmak için her taşın altına bakıyoruz mecbur.
Haluk Bey'in bilgisi var, müsaadenizle.
Hadi arkadaşlar dağılın. Dağılın bir kısmınız o tarafa.
Biriniz gelin benimle.
Aşağı taraf.
Haluk Bey, size bir iki sorum olacaktı.
Buyur, dilin döndüğünce.
Burak'la en son ne zaman görüştünüz?
Geçen hafta.
Sık sık gelir mi?
Arada bir. Arada bir de yemek yeriz dışarıda. Gazeteci adam. Vakti olmuyor ki.
Bu ev Burak'ın evi, bunlar dışında bir mülkünüz, adresiniz var mı?
İş yeri var. Evlerimiz de var ama hepsi kirada.
Peki kalabileceği bir arkadaş, mesela bir sevgilisi?
Bakın, siz yanlış kişiyi arıyorsunuz. Torunum diye demiyorum. Pırlanta gibi bir çocuktur. Yalanla yanlışla işi olmaz. İşinde, gücünde, kendi halinde. Vatanını, milletini seven biridir. Daha trafik cezası getirdiğini bile görmedim. O kadar yani. Kendi ellerimle yetiştirdim. Terbiyesini kendim verdim.
Kimseden bu kadar emin olamayız. Kendimizden bile. Hep bir yanılma payı vardır Haluk Bey.
Savcım. Burak Yıldırım'ın odası üst katta.